Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Birce Akalay, Miray Daner, İbrahim Çellikol, Burak Yaman Türk, İrem Sak ve Defne Kayalar'ın buluşturan Ay Yapım'ın Netflix için çektiği Kuş Uçuşu dizinin seyircisine büyük ilgi görülmüştü. Meriç Acemi'nin yazdığı dizinin başarılı yönetmenlerinden Deniz Yorulmazer'in yönetmişti. İki farklı kadın, iki farklı e, kuşağın etkileyici hikayesini anlatan dizinin cephesinden güzel bir haber geldi. Netflix yönetimi dizisinin ikinci sezon onayını verdi. Birce Akalay başta olmakla üzere tüm ekip bir süredir dizinin yeni sezonunun onayını bekliyordu. Dizinin yeni sezonu çekim takvimi önümüzdeki günlerde belli olacak arkadaşlar. Bu haberi görür görmez sizler için hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.